Herkese merhaba. Gurmeler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün zeytinyağlı karışık kuru dolma yapıyoruz. Öncelikle patlıcanlarımızı ve biberlerimizi yıkamak için kabımıza alıyoruz. yirmi beş adet patlıcan, yirmi beş adet biber kullandık. Biberlerimizi ve patlıcanlarımızı güzelce yıkayalım. Üzerinde göremediğimiz çok fazla toz vardır. Temiz olsun. Ve hazırlar. Şimdi tenceremizi alıp üzerine geçecek kadar sıcak su ilave ettikten sonra yarım saat kırk beş dakika haşlıyoruz. Ardından yedi yüz gram soğanlarımızı bir doğrayıcı yardımıyla doğruyoruz. Siz isterseniz bir bıçak yardımıyla da doğrayabilirsiniz. Benim için doğrayıcı daha kolay oluyor. Lütfen çok fazla doğramamaya da dikkat edin. Püre haline gelmesin ve çok fazla sulanmasın. Soğanlarımız hazır. Diğer malzemelerimizi de hazırladık. İç harcımızı hazırlamaya geçiyoruz. Bir çay bardağı zeytinyağı tenceremizi aldıktan sonra üzerine doğradığımız soğanlarımızı ilave edip soğanlarımızı kavuruyoruz. Eğer ki kuru dolma yerken mideniz yanıyorsa bilin ki soğanlar kavrulmamıştır. Tuzumuzu ilave ettikten sonra baharatlarımızı da ekleyip karıştırıyoruz. Burada yarım çay bardağı nar ekşisi kullandık. Yalnız siz bir bardak kullanın, biz sonradan ilave ettik. Bir yemek kaşığı biber salçamızı da ekledikten sonra yedi yüz gram pirincimizi de ekleyip karıştırıyoruz. Doğradığımız yarım demet maydanozumuzu da ekleyip ocağımızın altını kapattıktan sonra karıştırıyoruz ve yaklaşık beş dakika dinlendiriyoruz. Malzemelerimiz hazır. Daha önceden doğradığımız limonumuzu taban olarak kullanıyoruz. Ve dolmalarımızı doldurmaya başlıyoruz. Bir dolmaya iki tatlı kaşığı harç kullandık. Biberlerimiz ve patlıcanlarımız biraz büyüktü. Siz boyutlarına göre ölçüyü ayarlayabilirsiniz. Kalan harcınızı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Eğer ki kalırsa isterseniz buzluğunuza atabilirsiniz ve tekrar gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Biz kalanları daha önceden kalan yapraklarımıza değerlendirdik.
Ve dolmalarımız hazır. Üzerine bir tabak yerleştirip üzerine geçecek kadar sıcak su ilave edip pişirmeye bırakıyoruz. Dolmalarımız pişti. Çok güzel görünüyor. İçleri de çok güzel pişti. Şimdi evet çeviriyoruz. Lütfen burada dikkatli olun. Çünkü sıcak. Ama şu görüntüye de değer. Gerçekten çok lezzetli oldu. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayalım lütfen. Sevgiyle.